Merhaba gamerlar. Bu bir teşekkür videosudur. Şu lambaya aldırmayın, bu dikkatinizi dağıtmasını seviyorum böyle aylı güneş falan. Ee, bu bir teşekkür videosudur. Beni buralara kadar getirdiğiniz için neredeyse iki yüz aboneye ulaştık. Yani teşekkür etmek istedim size. Beni buralara kadar getirdiğiniz için koca bir sene boyunca biliyorum. Doğum günümüz bizim on, on üç, on üç evet on üç gün önceydi. Üzgünüm. iki hafta oldu neredeyse. Video atmadım. Ee, sebebi biraz üşengeçliğim, biraz o zaman niyeyse bilmiyorum. Biraz moralim o kadar şey yoktu benim, niye bilmiyorum. Ama şimdi teşekkür videosu yapmak için geldim. Bir senedir beni çok ilerlettiniz. İlk defa yüz aboneye ulaşmanın nasıl bir his olduğunu gördüm. Binlerce izlenmenin nasıl bir his olduğunu gördüm. Yani aslında birçok ilk defa gördüğüm şeyi ben size borçluyum gamerlar. Yani gamerlar niye böyle bir şey yaparak söyledim sinirli gibi? Çünkü bana göre gamer özel bir addır bana göre. Ahmet gibi, Mehmet gibi, Meh- Mete, Mete gibi, Murat gibi özel bir addır bana göre. Çünkü yani mesela şöyle yazarım ben genellikle, fark ettiniz mi? Mesela o niye uzun zamandır video atamadım, mesela şöyle şey yazarım mesela gamer tirelar mesela gamer tirelar. Niye? Çünkü bana göre gamer özel bir addır. İnsan adı gibi, ne bileyim şirket adı gibi. Bana göre özel bir addır. Her neyse. Ne diyordum? Evet. Size teşekkür etmek isterim. Neredeyse iki yüz aboneye ulaştım. Çok yakınım yani. Şu an ne bilmiyorum, mutluluktan ağlayasım var yani. Ya bilmiyorum, sizin sayenizde birçok şeyi tanıklık ettim. İlk defa yüz aboneye ulaşmanın nasıl bir his olduğunu, ilk defa binlerce izlenmenin, otuz bin, on binden fazla izlenmenin nasıl bir his olduğunu sizin sayenizde görmüş, tatmış oldum. Hani çok güzel bir tatlı vardır ya böyle ilk yersin. Sonra hani sonradan sıradanlaşır ama ilk böyle tattığın anda bu öyle bir artı bir nefistir. Ya da ne bileyim bir arabayı düşünün. Bir mesela arabayı göze alalım. İlk aldığında nasıl böyle heyecanlısındır, nasıl böyle bir tur atmak istersindir. İşte o öyle bir tat hissettim ben. Şu ana kadar hiç benim sadece şu ana kadar en çok izlenen videom, ben eski kanalımdan bahsediyorum, iki yüzdü. Evet. iki yüz küsur izlenmeydi. O da yemek tarif videosuydu ki de ona tarif derseniz artık çok kötü bir videoydu. iki bin on dokuzda yüklemiştim. Zaten eski kanalımda kırk abone falandı. Neyse. Teşekkür ederim. Beni iki yüz abone, neredeyse iki yüz abone yaptığınız için, on binden fazla videomu izlettiğiniz için. Biliyorum çok tekrar ediyorum ama uh, yani dediğim gibi çok Böyle <laughs> yapıyoruz tabii, neyse. Evet. Dediğim gibi teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Zaten biz doğum, doğum günüm de yaklaşıyor. Bir sekiz gün kaldı. Evet, şu an yirmi dört ise yedi gün bir hafta sonra otuz bir Aralık, yani ay Aralık diyorum ya, Ocak. Yani şeyin son günü, ocağın son günü zaten benim de doğum günüm bir Şubat. bir Şubat'ta e, <laughs> ay gözlerim altım morarmış. E, ne, ne diyorum ben ya? <laughs> Ya teşekkür ederim. Şu an mutlulukla ağlayasım var. Neyi bilmiyorum. Hiç, hiç rol yapmıyorum. Çok kötü bir rol yapıcıyımdır. iki yüz aboneye beni ulaştırmayı unutmayın. <laughs> Yani ulaştırmayı unutmayın dediğimde rica ediyorum yani. Ee, hepinize şeylerden dolayı teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. <clears throat> Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Şu kanalı iki yüz yapalım bir gamerlar.